Hallihallo. Erstunterricht, ja? Ein bisschen aufgeregt? Na und? Wie geht's dir?
Nasıl mıyım? Gurbet ellerde nasıl olayım ben hocam?
Du wohnst 15 Minuten entfernt.
Siz bana yalancı mı diyorsunuz? Siz de vurun hocam. Siz de ezin bizi. Acılar içinde yoğrulmuşuz biz.
Bitte übertreibe nicht so viel. Los geht's. Wir fangen mit dem Unterricht an.
Ben dersimi aldım hocam bu hayattan. Bu yalan, bu sahte dünyaya kandım ben.
Ich möchte einfach sagen, öffne bitte dein Heft und wir fangen endlich mit dem Unterricht an.
Defter mi? Benim hiç defterim olmadı ki hocam. Siz hiç defterinizin olmamasının nasıl bir şey olduğunu bilir misiniz hocam?
Ja, ich habe es gerade erfahren. Es tut mir leid für dich.
Acırsınız tabii. Biz sizin gibi okumadık ki hocam.
Wir? Wer seid ihr eigentlich? Du bist echt krank, weißt du?
Evet, hastayım ben. Ama ne olur anama söylemeyin. Onun o garip, o yaralı yüreği kaldıramaz bunu hocam.
Ich warte auf deine Mama zur Schule. Lass uns reden.
Garip anam, çilekeş anam, canım anam.
Deine arme Mama? Sie wohnt ja in einer Villa. Villa mit Blick auf den Bosporus.
Neden hor görüyorsunuz beni hocam? Köprü altı çocuğuyuz diye mi?
Unter der Bosporusbrücke von Istanbul.
Sus, nazar değecek be.
Es wird kein böser Blick treffen. Meine Ohrfeige wird dir treffen.
Vurma hocam, vurma. Acı bana. Ah! Ah!
Nach meiner Meinung, du tust das alles, um kein Deutsch zu lernen.
Almanca mı? Geçenlerde Almanya'dan akrabalarımız geldi. Bir sürü çikolata getirdiler. Allah'ım, neden ben? Neden?
Aber warum denn warum?
Ama hepsi tatlıydı hocam.
Sei doch zufrieden.
Ben acıların bacısıyım.
Garip hocam, çilekeş hocam, canım hocam.
Bin kein arme Lehrerin. Halt deinen Mund.
Vurma hocam, vurma. Aa. Tamam, tamam Almanca öğreneceğim, tamam.
Hallöchen. Was war denn das? Ihre Augenbrauen sind dicker als meine.
Hocam ayıp olmuyor mu? Kadının kaşlarına mı laf ettiniz?
Nee, ich möchte nur einfach meine und ihre Augenbrauen vergleichen. Kannst du eigentlich etwas auf Deutsch vergleichen? Wenn nein, dann können wir heute über der Komparativ oder als anderes gesagt über die Steigerung sprechen. Ja dann, los geht's! Arkadaşlar, der Komparativ Türkçe'de kıyaslama, karşılaştırma anlamına gelir. Benim saçım seninkinden uzun. Onun işleri bizimkinden fazla. Anneannemin hastalığı geçen seneye göre daha kötü. Benim kedim en akıllısı. Öyle değil mi? Arkadaşlar, Türkçe'de karşılaştırma yaparken daha ve en kelimelerini kullanıyoruz. Almanca'da ise bunu üç şekilde yapıyoruz. Der Positiv, der Komparativ, der Superlativ. Arkadaşlar, pozitif sıfatın yalın hali. Yani hiçbir ek almamış hali. Komparativ karşılaştırma derecesi. Yani iki şeyi karşılaştırıyoruz. Ve komparatifde bir ek getirmemiz gerekiyor sıfata. O da nedir? Er. Peki der Superlativ en üstünlük derecesi. Bunun da bir eki var arkadaşlar. Ama sıfattan önce gelen bir prepozisyon ve sonrasında bir ek. İşte bu şekilde arkadaşlar, an dem prepozisyonun birleşiminden oluşan bir kelime bu. Ve en üstünlük derecesi için sıfatın öncesine gelir. Sonrasında ise STE. Bazen de E harfi gelecek. Ne zaman? Az sonra açıklıyorum. Önce bir örnek verelim. Sevgili arkadaşlar, klein yazıyorum. Klein, klein küçük anlamına gelir. Peki daha küçük demek için komparatifte, yani iki şeyin karşılaştırmasında arkadaşlar ne yapıyorduk? Sıfatımızın sonuna er eki getiriyoruz. Kleiner. Peki Superlativ için nasıl? Başına bir prepozisyon, bir de sonuna bir ek geliyor.
Am kleinsten.
Hocam hani sonra STE gelmiyor muydu? Bu en nereden çıktı?
Güzel bir soru. <laughs> Bir önceki videomuzda da sormuştum. Azıcık dikkat. Orada da söylemiştim. Artikel değişikliğe uğruyor ya. O yüzden biz sıfatın sonuna en getiriyoruz. Arkadaşlar, İngilizce ile kıyaslayarak gidiyorduk ya. Küçük kelimesi için değil de long, uzun kelimesi için bir hatırlatma yapalım mı? Long, uzun. Daha uzun derken longer, en uzun derken the longest. Siz buraya the ve st'yi getirmeyi biliyorsunuz. Biz yapınca neden zor olsun?
Hocam biz zor mu dedik?
Az sonra diyeceksin. İtiraz etmeye başlayacaksın da şimdiden önlemimi alayım dedim.
İyi ettin hocam. Vallahi hocam sizden korkulur.
Hadi hadi örneğe devam. Schön. Güzel. Schöner. Am schönsten. Güzel, daha güzel, en güzel. Peki arkadaşlar, her şeyde olduğu gibi bir istisnai durumda olmasın mı?
Olmasın hocam. Bir şey de olmayı versin.
Yok, burada da istisna var. Ne yazık. Ama tabii bunun üstesinden geleceğinizden eminim. Arkadaşlar, tek heceli sıfatların kökünde A, O ya da U yani varsa biz bunları umlaut yapıyoruz. Yani noktalı harfe çeviriyoruz. E, Ö, Ü. Örnek verelim. Lang, uzun, tek heceli ve kökünde A var. O zaman biz bunu noktalı A'ya çeviriyoruz ama komparatifte sonuna er getirmeyi <laughs> tabii ki unutmuyoruz. Länger ve superlativde ne yapıyoruz? Am längsten olarak düzenliyoruz. Lang, uzun, länger, daha uzun, am längsten, en uzun.
Hocam.
Efendim?
Hocam.
Efendim?
Yine bir şey yazmışsınız.
Evet.
Bu da mı istisna?
Aynen öyle. Arkadaşlar, sıfatın kökü er, el ya da enle
Hocam ne oluyor?
biterse komparatif, yani iki şeyin karşılaştırmasını yaparken biz kökteki e'yi yok ediyoruz.
Niye böyle bir şey yapıyoruz hocam?
Ama okunuşu da kolaylaştırıyor. Bak bakalım nasıl oluyor. Arkadaşlar, teuer pahalı. Daha pahalı demek için bir dakika, sonu er'le bitiyor. E'yi kaybediyorsak ettik. R harfimiz var. Kural olarak da er getiriyorduk. Teurer. Teuer, teurer. Pahalı, daha pahalı. En pahalı derken am teuersten.
Hocam tahtayı niye yine siliyorsunuz?
<laughs> <laughs> Devam ediyoruz. Fiillerde düzensizlik var da sıfatların düzensizi olamaz mı?
Olur hocam olur. Yollayın gelsin.
Size tavsiyem en sık kullanılan düzensiz sıfatları ezberleyin şimdilik yeter.
Hocam siz birkaç tane yazsanız.
O yüzden buradayım. Hemen yazıyorum. Fiil çok. Daha çok demenin yolu mehr. Gut, iyi. Daha iyi demek için besser. Gern, severek. Lieber.
Hocam bunlar hiç birbirine benzemiyor.
Evet, benzemiyorlar ama bu Almancayı öğrenmemize engel mi? <laughs> Tabii ki değil. Bunu bir tekerlemeye çevirirseniz daha kalıcı olur. Superlatifleri de yazalım, bir bakalım nasıl oluyormuş. İşte bu. Viel, çok. Mehr, daha çok. Am meisten, en çok. Gut, iyi. Besser, daha iyi. Am besten, en iyi. Severek. Lieber, daha da severek. Am liebsten, en sevdiğim. Tekerleme gibi dediğim olay şu. Viel mehr am meisten. Gut, besser, am besten. Gern, lieber, am liebsten.
Hocam size göre söylemesi kolay.
Sana göre de söylemesi kolay olur. Hadi biraz çalış bakalım. Peki arkadaşlar, biz sıfatı derecelendirmeyi gördük. Ama cümle içerisinde kullanılırken bir özellik daha var. Özellikle komparatifte hemen onu bir size takdim edeyim. Yani komparatif işi sadece erle bitmiyor. Bir de biz buna als kelimesini ekliyoruz. Nereye mi? Hemen örnekte görelim. Mein Baby ist kleiner als dein Baby. Benim bebeğim senin bebeğinden küçük. Bir örnek daha gelsin. Dein Kuchen ist besser als ihr Kuchen. Senin pastan onun pastasından daha iyi. Arkadaşlar komparatifte tek heceli sıfatların kökü A, U, O ile biterse biz bunları umlaut yapıyorduk ya. Superlativ yani en üstünlük derecesinde de aynı şey söz konusu. Yine bir örnekle bunu taçlandırıyoruz. Alt, yaşlı, eski. Arkadaşlar tek heceli. Kökünde A var. Demek ki komparatif ve superlativde biz bunu umlaut A yapacağız. Am ältesten.
Hocam yine burada bir şey olmuş superlatifte.
Ne olmuş?
Arada E var hocam.
E mi var? Ha evet. E güzel. Onun da bir açıklaması var.
Eminim vardır hocam.
Bir sıfatın kökü D, T, T, Z, S, Z, Ş, X, Z ile biterse, yazacağım birazdan.
Hocam ne?
Bunlarla biterse okunuşu kolaylaştırmak için araya bir E harfi getiriyoruz. E'siz okumaya çalışsanıza. Am ältesten.
İşte bunlar D, T, S, Z, T, X, Ş, S und Z. Leicht, kolay demek. Daha kolay demek için leichter. Superlativ yaparken arkadaşlar E harfine dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü leicht sıfatının sonu T ile bitiyor. Okunuşu kolaylaştırmak için araya bir kaynaştırma E'si gelmiş. Kolay, daha kolay, en kolay. Deutsch ist am leichtesten Sprache.
Hocam ya bir gidin işinize ya.
Habt ihr die Steigerung von Adjektiven etwas erfahren? Schön, ich vermute, dass es kapiert wird. Wollt ihr eine Steigerung an die Kommentare schreiben? Ja, dann schreibt die Steigerung von klug an die Kommentare. Wer ist von euch am klügsten? Ups, ich glaube, ich habe einen Tipp gegeben.
Hocam size de ondan bitirdik galiba. Biz gidelim mi?
Evet ama klug sıfatını yorumlara derecelendirir misiniz diye rica edecektim.
Ha hocam, o iş bizde.
Güzel. Bis nächsten Woche. Auf Wiedersehen.